Günaydın herkese. Hayırlı sabahlar. Teşekkür ettim like için. Efe! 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 Gel oğlum. Günaydın. Önce kedilere verdim, şimdi Efe'yi çağırıyorum. Ona da biraz attım. Hayırlı sabahlar. Hoş geldin Şaka.
Gelir birazdan Efe'miz. Nerede dolanıyorsa. Normalde gelirdi şimdi ama. Yağlı bir yer bulmuş demek. Hoş geldin Furkan. Azerbaycan'a selamlar. Hoş geldiniz. Evet, bugün hava yine çok güzel arkadaşlar. Mis gibi bir hava var. Dün çok yoruldum, bugün biraz daha yorulacağım. Ama çoğu bitti işin. Burası Mersin Mezitli Dağ Köyü, 1200 rakım. Hoş geldin Batuhan. Şu an Ankara'da olan kimse yok. Furkan, burası zaten Mersin Mezitli Dağ Köyü diye söyledim. Hoş geldiniz. Ya Allah. Evet, şu an hala eski aydayız. Hilale dönene kadar her şey ekilebilir. Kesilebilir, ağaç yer değiştirilebilir. Evet, kahvemizi içiyoruz arkadaşlar. Kars'a da selamlar arkadaşlar. Anlaşıldı yine gırgır şamata. Kapı göründü.
Günaydın herkese. Merhabalar ablacığım. Günaydın. Şaka sen misin? Her gün bir isim değişip geliyorsun. Üçüncü like senden olsun. Görüşemedik hala like'ını. Ha, oldu şimdi. Teşekkür ettim. Bugün hava yine çok güzel. Çok şükür. Yoruldum ama iyiyim. Çok şükür. Yatınca geçiyor hepsi. <laughs> Dün çok yoruldum. 1,5 saatlik bir video olmuş. Dalmışım. Toprağa bel yapıyordum. Ekeceğim birkaç parça şey var. Bakla, ıspanak, pırasa. Onlar için yer hazırlıyordum. 1,5 saat kalmış. 10.000 kişi izlemiş. <laughs> Normalde 1000-2000 olur. Acar merhaba. Hayırlı sabahlar. Yeni geliyor yazın. Bazen düşmüyor yazılar arkadaşlar. Arkası arkasına düşüveriyor sonra. İnceleniyor ya da yazılan yazılar. Acar hoş geldin. Bir like isteriz kardeşim. Hayırlı sabahlar. Hayırlı pazarlar. Günaydın. Yazın düşüyor zaten. Kahvemiz de tam keyfinde.
Olsun bakalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese günaydın. Herkese hayırlı sabahlar. Keşfetten şimdi bunu böyle görüp burası neresi diye merak edip gelenler. Hoş geldiniz. Burası Mersin Mezitli Dağköyü, 1200 rakım. Mezitli'ye 2 saat, Mersin'e 2,5 saat uzak. Öyle yapıyoruz biz de Tanatos. Şu an kahve içiyoruz. Havalı kedi. Günaydın. Aleykümselam. Her gün sabah böyle sabah keyfinde buluşuyoruz. Saat 8.30, 9. Teşekkür ederim Luna. Sen nasılsın? Çok iyiyim gördüğün gibi. Dün sarımsakların bir kısmını ektim. Çok şükür ağaçların yerini değiştirdim. Şu an görüldüğü gibi eski ay. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ayın eskisi bu oluyor işte. Soruyorlar ya eski ay ne, eski ay neydi? İşte ayın eskisi bu. Hilale dönerken. Dolunaydan sonra hilale dönerken yalnız. Allah iyilik versin Luna. <clears throat> Daha iyi ol. İnşallah. Burası Mersin Mezitli Dağköy, 1200 rakım. Mezitli'ye 2 saat, Mersin'e 2,5 saat uzaklıkta arkadaşlar. Ara ara tekrarlıyorum ama Tonatus dinlemiyorsun herhalde. Hoş geldin Alperen. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Alper'in de çakma bir profil kullanmış yine. Aysim hoş geldin canım. Günaydın. Nasılsın? Sakin bir yer zaten Tanatos. Burası sakin, huzur dolu bir yer. Bu yüzden paylaşıyoruz. Hisseden geliyor. Hoş geldin Çağlar. İyiyim Ayşima. Çok iyiyim. Sen nasılsın? Çağlar nasılsın? Daha görmedin demiyorum. Bu benim dağım. İsteyen izliyor. İstemeyen çıkıyor yan kapıdan. Görüyorsun kapımız açık. Gelene de gidene de. Hoş geldin bu arada. Günaydın. Karadeniz değil ama Karadeniz gibi. Mersin Toroslar. Çok şükür Çağlar, iyiyim gördüğün gibi. Yine kahve içiyorum, yine sağlıkla sohbet edebiliyorum. Çok şükür. Aynen öyle Tanatos. Çağlar daha önce geldiysen biliyorsundur. Tabii ki köyde oturuyorum. Yaz kış. Merhaba Eylül, hoş geldin. Günaydın. İyi Çağlar. Günaydın. Köşeyi dönen. Burası Mersin Mezitli Dağ Köyü. Evet Yasemin. Günaydın.
İyi, güle güle otur Yasemin. Buyur buradan yak. Seni tutmayalım. Tonatos. Buyur. Çok şükür Eylül, şikayetim yok. Sağ olasın köşeyi dönen adam. Çok şükür. Gördüğün gibi Aysma, şu an hava çok güzel. Ama haftaya soğuklar geliyor. Hava durumuna baktım. Tabii bir değişkenlik olmazsa. Günaydın Haydar, hayırlı sabahlar. İyiyim ablacığım, sen nasılsın? Nöbette misin, işte misin, evde misin? Görüşürüz Eylül. Haftaya var kar. Burası dört mevsimi yaşıyor köşeyi dönen. Bazen çok güzel güneşli, bazen de kar fırtına. Var Çağlar. Teşekkür ederim anlayışın için köşeyi dönen adam. Doktor yok, yazın geliyor mevsimlik burada, kışın yok. Sağlık ocağı var ama doktoru yok. Sağ olasın. Allah kuvvet versin. Dün ben de <clears throat> YouTube'da canlı yayın açmışım. Toprağı bellerken 1 saat 10 dakika mı, 1 saat 20 dakika mı açık. Sonra aklıma geldi, baktım ki 1 saat 10.000 kişi izlemiş bir de. Yağıyor Çağlar. <clears throat> Yağmaz olur mu? Haydar Sağlıkçı Aysima.
Günaydın. Bu nasıl profil ismi ne tutarsa? Çakmadır kesin. Mersin Mezitli Dağ Köyü ne tutarsa. Evet. Köşeyi dönen. Üzüldüm adına Çağlar. Hiç sorma Haydar, bir türlü anlayamıyorum. Sağ olasın, senin hakkını da ödeyemem. Bütün yüklediğim videolara, canlı yayınların hepsine de yorumluyorsun. Teşekkür ediyorum ayrıca. Allah razı olsun. Şu 500 saati de bir ayarlayabilsek 600 saat. Hala 3357 saat olmuş. 4000 saat olması için 6643 saat olması gerekiyor. 600 yok. Tabii 643 saat. Çok şükür biliyoruz. Allah herkese nasip etsin. Uzun videolara bakıp izlerseniz, abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Günaydın yeni gelenler. Hayırlı sabahlar. Pazar günü bu saatte kimse uyanık olmaz ama yine epeyce Allah'a emanet sende. İyi günler. Pazar günü sabah sabah. <clears throat> Evet, bugün pazar. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. İş çok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Akşam yorgun olmazsam, açarsam saat 7'den sonra 6'dan, 6.30'dan sonra 7'ye kadar. 7.30'a kadar açıyorum. Yoksa da yatıyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.